Burada da demiş ki bir D bölgesi var diyor. Hem silindirin içinde olacak, bakın silindirin yarıçapı bir. Hem de kürenin içerisinde olacak. Bu da böyle bir küre. Şimdi bunları artık çizmek kolay değil mi? Şurada bakın çizim var. İkisinin de içinde olduğu bölge aslında nasıl bir şey olur? Biraz kafanızda canlandırabiliyor musunuz? Şöyle bir silindirik bölge. Tepesinde de bir tane şöyle bir şapka var değil mi? Böyle bir şapka var. O halde silindirin tepesine aslında ben böyle bir tane dondurma koymuşum gibi düşünün. Yarı küre. Ya da tam yarım değil, yarım değil aslında ama bu bölgesi. Bunu koyduğumuzda yukarıda burası var. Aşağıda buradaki silindirik bölge var. İşte burada integral almamızı istiyor bizden. Peki bunu şöyle bir bölge olarak gösterelim. Böyle yaptık. Tam tabanında da böyle origin noktamız var. X, Y, Z. Şimdi hangi koordinatları kullanalım? Gelin bir küre içeriyor burada. Hem küre var hem silindir var. Gelin küresel koordinatları kullanalım. Diyelim ki arkadaş şuradaki mavi kürenin denklemi burada bakın. E burada iki tarafın karesini alırsak x kare artı y kare artı z kare eşittir ikiyi verecektir. Yani bu kürenin denklemi aslında r eşittir kök iki mi olur bu durumda? Yarıçapı sonuçta buradan kök iki olduğu belli. Peki bu silindirin denklemi ne olacak? Neydi bu silindirin denklemi? X kare artı y kare eşittir bir şeklinde verilmiş. Kartezyen formda verilmiş. Benim bunu silindirik koordinata çevirmem gerekiyor. E, x gördüğümüz yere r sin fi bilmem ne bilmem ne bunu yazarsak ne oluyordu? X kare artı y kare. R kare sinüs kare fi oluyordu değil mi? Peki bu bire eşitmiş yani. X kare artı y kare yani r kare sinüs kare fi bire eşitmiş. E bu durumda ne olacak? İki tarafın kare kökünü alırsam r sinüs fi eşittir bir olur. Diğer bir deyişle r eşittir bir bölü sinüs fi. Yani ne demek bir bölü sinüs fi? Kosekant fi olacak. Ha, ne kadar güzel. Demek ki bu silindirin küresel koordinatlardaki formülü r eşittir kosekant fi'ymiş. Artık aşağıdaki bu silindirin de denklemini buldum. Şimdi artık integralimi oluşturabilirim. Ancak gelin integrali oluşturmadan önce bu aradaki kesitteki dairenin denklemini de bulmaya çalışalım. İstersen bunu buna eşitlerim, oradan fi'yi bulurum. Ya da buradaki x kare artı y kare eşittir biri getiririm şu denklemde yerine yazarım. Ortak çözeceğim yani bunları. O halde z eşittir kök içerisinde iki eksi x kare eksi y kare olacağına göre iki eksi bir olacak. Yani z eşittir bir olacak. Ne anlama geliyor? Demek ki tam buradaki çemberin merkezinin buradan yüksekliği z eşittir birmiş. E, z bir olduğuna göre getirip burada ya da burada yerine yazsam bir eşittir kök içerisinde iki eksi x kare eksi y kare olacak. İki tarafın karesini alıp x kare artı y kareyi çekersem x kare artı y kare eşittir bir olur. Demek ki burada şöyle bir arada bir çember görüyorum. Bu çemberin denklemi de, buradaki çemberin denklemi de x kare artı y kare eşittir birmiş. Yani ne anlama geliyor bu? Yarıçapı bir olan bir çembermiş.
Peki şimdi buradaki artık integral bölgemizi anladık. Aşağıda böyle silindir, yukarıda da bir kısım küre olan bu objenin içerisinde alacağım integrali. Yani buraya D demiş bakın. D bölgesi bu şekildeymiş. Şimdi D bölgesinin içerisinde integrali bir seferde yazabiliyor muyuz düşünelim. Küresel koordinatlar kullandık. R'lerimiz başlangıçta böyle gidecek. Yani her zaman maviye dokunduğu bir bölge olacak. Ancak tam buradaki dairenin kenarından sonra artık dışarıdaki silindire dokunmaya başlayacağız bakın. Demek ki integrali ikiye ayırmamız gerekiyor. Yukarıdaki küresel bölgede bir integral alacağız. Aşağıdaki silindirik bölgede bir integral daha alacağız. Demek ki integralimiz iki kısımdan meydana gelecek. Hemen yazacak olursak bu integrali. Birinci kısımda buraya D bir diyelim. <clears throat> Küreye kadar geldik. Artı ikinci kısımda buraya artı diyelim. İkinci kısımda da buraya da D iki diyelim. Burada da silindire kadar geleceğiz. Peki integralin içerisinde ikisinde de bu yazacak. E gelin şurada x kare artı y kare artı z kare görüyoruz. Burası r kare olacak. R karenin üç bölü ikinci kuvveti demiş. Yani r'nin birin, üçüncü kuvveti olur. bir bölü bir artı r küp diyor yani. O halde burayı da küresel koordinatlara çevirdiğimde bir bölü bir artı r küpü verdi. Geriye artık D V'yi yazmak kaldı sadece. E, küresel koordinatlarda D V'yi nasıl yazıyordum? R kare sinüs fi çarpı D R d phi d theta. Sıralama tamamen bana kalmış durumda. Şu anda öyle dilime öyle geldiği için D R yazdım öncelikle. Peki ikinci integrali yazalım. İkinci integralde aynı şekilde içeride aynı şeyi göreceğiz. İntegrallerin sadece bölgeleri farklı olacak. O halde bunu da getirdim buraya yazdım. Şimdi integrallerin bölgesine bakabiliriz. Birinci bölgede R'lerimiz sıfırdan böyle mavi küreye kadar geliyor. Yani R eşittir kök ikiye kadar geliyor. Demek ki integralde içeride öncelikle R'nin integrali olacağı için R eşittir sıfırdan R eşittir kök ikiye kadar geldi. Peki ikinci sırada fi'nin integrali var. O halde bu şekilde yaptığım taramalarda şuradaki kenara değdiğimde açının ne olduğunu bulmam gerekiyor ki buradaki integralin fi sınırlarını bulabileyim. Yani gelin burada böyle bir üçgen meydana getirelim. Bakın şöyle bir üçgen olsun burada. Bu üçgende buradaki açıyı bulmamız gerekiyor. <clears throat> O üçgeni de buraya çizelim. Bu şekilde. Burası alfa açısı olsun. O alfa açısı burada aslında. Bu üçgenin kenar karşısında bu çemberin yarıçapı var. Yani bir var. Bu üçgenin hipotenüsünde de burada da bu kürenin yarıçapı var. O halde burası da kök iki kadar. Demek ki bu açının sinüsünü yazmak istesek bir bölü kök iki yazacakmışız.
Alfa açımız buradan pi bölü dört gelecek. Demek ki benim fi'lerim integralimde fi sınırlarım sıfırdan pi bölü dörde kadar bu integralin sınırlarını belirledi. Hemen geliyorum buraya. İntegralimizde fi eşittir sıfırdan fi eşittir pi bölü dörde kadar aldık. Geriye de sadece teta'mızın sınırları kalacak. E, z ekseni etrafında tam tur attığımıza göre teta eşittir sıfırdan teta eşittir iki pi'ye kadar olacak. Artık gerisi basit bir integral oldu. Artık ne yapıyorum? Buradan bir bölü bir artı r küp. Bakın gelin aşağıdaki bir bölü r, bir artı r küpe u dersek. bir artı r küpe u dersek du dediğimiz şey üç r kare dr olacaktır. E burada r kare dr'yi görüyoruz. Buradan yürütebiliriz integrali. Gelelim ikinci bölgeye. İkinci bölgemizde de artık bu sınırın dışına çıktık. Yani alfayı bitirdik. Alfadan daha büyük olan açılarda, yani ta pi bölü ikiye gelene kadar bu sefer sıfırdan buraya kadar geliyorum. Demek ki ikinci integralimde r sınırlarım r eşittir sıfırdan r eşittir kosekant fi'ye kadar gelecekmiş. Gerisi aynı. Ne yapıyorum? Bu sefer fi için diyorum. Fi artık kaldığımız yerden devam edebilir. Yani pi bölü dörtte kalmıştık. Pi bölü ikiye kadar. O halde pi bölü dört buradaydı. Ardından artır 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 artıra getirdim. Pi bölü ikiye kadar oldu. Tetalarımız yine z'nin tam etrafında dolaşacağımız için sıfırdan iki pi'ye olacak. O halde teta sınırımız sıfırdan teta eşittir iki pi'ye kadar olacak. Aynı integrali burada da devam ettireceğim. Sadece sınırlar değişti. Evet, küresel koordinatlarda çözünce böyle oldu. Ya hocam biz bunu küresel koordinatlarda çözdük çünkü burada bir tane küre gördük. Ama bir de silindir vardı burada. Acaba silindirik koordinatlarda çözebilir miydik? Neden çözemeyelim ki? Gelin şuradaki bu denklemleri sileyim. Çünkü bunlar küresel koordinatlarda olan formüllerdi. Peki küresel koordinatlarda değil, silindirik koordinatlarda yazacaksam integralimde öncelikle ne yapmam gerekecek? Burayı dz olarak aldığımı varsayacağım. Ardından bu integrali bitirdikten sonra burayı kapatalım böyle. Geriye ne kalacak? R dr d theta kalacak. O halde gelin başlayalım buna. Öncelikle integralin içerisindeki şu kısmı silindirik hale getirmeye çalışalım. Silindirik koordinatlar neydi? X kare artı y kare gördüğümüz yere r kare yazabiliyoruz. O halde burada x kare artı y kare var. Demek ki burası r kareye dönüşecek. Z aynen kalacak. O halde integralin içerisinde aşağıda bir artı r kare artı z kare üzeri üç bölü ikiyi göreceğim. Buradaki dv için de r, dr, d theta, dz yazacağım. Ancak önce z'nin sınırlarını yazmak istiyorum. Çünkü aşağıdan yukarıya giderken öncelikle z'leri düşünmek istedim.
O halde gelin burayı silelim. Önce dz yaptığımızı düşünelim. Ardından dr d theta yapabiliriz. Peki z'leri düşünüyorsak eğer artık ne yapıyoruzdur? Burası böyle olduğuna göre iki tane yüzey olacak. Aşağıda x y düzleminden başladım. Yukarıya doğru uçuyorum bir sinek olarak kafamı buradaki küreye çarptım. E aşağıda z eşittir sıfırla başladık bu durumda. Yukarıda da kürenin bu denklemine çarpıyoruz. Pardon, burada. E bunun z'si var zaten. Gelin buraya artık z eşittir kök içerisinde iki eksi x kare eksi y kare yazalım. O halde z'lerimizin sınırları aşağıdan x y düzlemi, yukarıda da buradaki küre oldu. E Ardından bu objeyi böyle bastıracağım. X y düzleminde iz düşüm alacağım. X y düzleminde iz düşüm altında buradaki çemberi görürüm artık. E bu durumda bu çemberin sınırları da r eşittir sıfırdan r eşittir bire kadar, theta eşittir sıfırdan theta eşittir pi bölü ikiye kadar olacak. Çünkü çemberin tamamını taramış olacağız aşağıda. Böyle olduğu zaman da silindirik koordinat. Hangisi daha kolay? Bence bir önce yaptığımız daha kolaydı. Çünkü burada şu integral biraz zor değil mi? Bunun öncelikle Z'ye göre integralini almam gerekiyor. Z burada. Ancak yukarıda ds, mesela buraya u deseniz, u eşittir r kare artı z kare olsa du dediğimiz şey iki z dz olacak ama öyle bir şey görmüyorum burada. Bu durumda u integral biraz zorlayacak beni. O halde küresel koordinatlar burada birazcık daha kolay oldu bence.